Merhabalar. Kar tanesi motifi yapıyoruz. Öncelikle sihirli halkamızın içine ikişerli trabzan yapıyoruz. Fakat şöyle bir püf noktamız var. İkişerli trabzanı yaparken ikisini son anda beraber çekiyoruz ve sivri bir uç oluşturuyoruz. Bunu unutmayalım. İkinci sıraya geçtiğimizde, birinci sırada yaptığımız zincirlerin içine ikişerli ikili çektiğimiz trabzanlarla dolduruyoruz. 2 tane olacak. Ara zincirlerimiz 5 tane ve ara geçişlerde zincir çekmeden direkt üzerine alıp direkt geçiş yapıyoruz. Sonra son sıramızda da yine videomuzda da gördüğünüz şekilde 3 zincir ve 5 zincirle uç kirpiklerini tamamlıyoruz. Ara zincirimiz 3 tane yine. Çok kolay bir şekilde yapacağınız basit bir kar tanesi modeli. Elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalıştım. Hepinize kolaylıklar diliyorum.